Evet arkadaşlar, bugün aldığımız Nikon P900 ile şöyle bir aydaki kraterlere bakalım. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Gerçekten çok başarılı. Yani resmen aydaki kraterleri izliyoruz şu an. Hiçbir tripod kullanmadan yapıyorum şu an bunu. Makine tamamen elimde. Ve 83x optik zoom yapan bir makine için inanılmaz derecede titreşimi az diyebilirim. Gördüğünüz gibi aydaki bütün kraterleri şu anda burada görebiliyoruz. Bir de bunun P1000 modeli var. Onu da aslında denemek isterdim. Onda 125x optik zoom bulunuyor. Tabi 125x optik zoom yani ne kadar ihtiyaç olur bilmiyorum. Yani 83x bile gördüğünüz gibi bize aydaki kraterleri çok rahat izletebiliyor. Dolayısıyla hani 83x'ten 125x'i de illa arar mıydım? Onu bilmiyorum. Makine gördüğünüz gibi oldukça başarılı. Ben dijital zoom'u deneme taraftarı değilim. Optik zoom için bu makineyi tercih etmiştim zaten. Dijital zoom denedikten sonra bir önemi yok diye düşünüyorum. Ama dijitalde de tabii ki iyi bir sonuç verir kanaatindeyim. Ama benim için önemli olan optik zoom'u. Boyutuna göre hafif bir makine. Elde tutuşu çok rahat. Ekran hareketinin olması güzel. İşte kablosuz bağlantısı var. Wi-Fi ile aktarım sağlanabiliyor. Onun dışında video kayıt performansı da iyi. Fotoğraf çekimlerini de videonun içeriğine ekleyeceğim.
Yani böyle DSLR bir makine almadan bu tarz bir makine alıp birçok lensin yaptığı işlemi yapmak mantıklı mı derseniz mantıklı gibi geliyor bana. Öbür türlü birçok lense ihtiyacımız olur. Aynı zamanda bir de onları taşıması külfet. Böyle bir cihaz dolaşırken ederken çok daha makul. Evet, gördüğünüz gibi evin camından çektiğimiz video. Şu anda evin içinden çekiyorum diyebilirim. Tekrar bir yakınlaşalım. Ben de videoları hep izlerken ya acaba gerçek mi değil mi diye düşünüyordum açıkçası. Ama gerçekten çok çok başarılı. Tabii tripodda kullanılırsa daha iyi olur mu? Olabilir. Tripodda daha rahat aynı noktada sabit bırakabilirsiniz. Şu an ama ben tripod kullanmadan bile yani çok iyi diyebileceğim şekilde videoyu veya fotoğrafı çekebiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de dijital zoom'u da şimdi merak edenler olur diye dijital zoom'u da eklemeye karar verdim. Evet, buraya kadar optik zoom arkadaşlar. Buradan sonra bir de dijital zoom'u size göstereyim. Ne kadar gidiyorsa. Dediğim gibi ben dijital zoom eklemeyi pek tercih etmiyorum. Yani kapalı tutuyorum o bölümü. Çünkü artık dijitale geçince kaliteden ödün vermeye başlıyorsunuz. Burada tripodda kullanmak daha iyi olur sanırım. Çünkü tripodsuz titreşim tabii ki dijital zoom'la artacaktır. Şu anda dijital zoom'dayım. Ama tabii iyi mi derseniz yine bu görüntü de oldukça iyi.
Gördüğünüz gibi yani aydaki bütün bu kraterleri çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Yani muazzam bir zoom diyebilirim. Yani makineyi merak edenler için bir video olmuş olsun bu. Gerçekten başarılı yani. Tercih edilebilir yani bu cihaz. Bir daha dijital zoom'u göstereyim ve videomuzu sonlandıralım. Şu an arkadaşlar dijital zoom'dayız tamamen. En son yapabildiği zoom bu. Yavaş yavaş optik zoom'dan da şöyle geriye alayım. Evet, bu kalitede bir makine Nikon P900 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir zoom. Ve zoom kalitesi de bozulmuyor. Bir kere daha yapayım. Şöyle biraz daha hızlı. Yani çok hızlı netlemesini de yaptı. Ay tutulmalarında, dolunayda, bu tarz özel gecelerde bile muazzam bir makine olabilir. Sizler için birkaç tane de fotoğraf ekleyeceğim videonun sonuna. Fotoğraflarına da bakabilirsiniz. Yani şu videonun dışında aldığım fotoğraf kalitesinde bu optik zoom'da eklemiş olacağım. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.